E, bu arada sevgili seyirciler, e, her, her konuda yani bu otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili bilgileri vereceğiz. Şey, yakalananlar var. Yani yakalananın dedim vergi dairesinden gelen mektuplar var, çoğaldı. Vatandaşlardan şikayetler var, ellerine gelen mektuplar var.
Yok yok yani e, demek ki bu ara bir yoğunlaşma oldu.
Evet. E gelecek ama yani. Dedik ya gelecek Mehtap Hanım.
E, gelecek bu. E, araştırma da yapıyorlardır. Hani ikna olmuyor bizim vatandaşımız ama yani ne diyeceğimi bilemiyorum. E, Zor, hani mutlaka size sıra gelecek denmez ama e, kendi kendilerine özellikle al.
Gelecek. Gelecek denmez zaman gelecek.
Evet, sıra gelecek ne yazık ki.
Yani ne yazık ki gelecek yani e, herkese bu konuyla ilgili sorular soracaklar adamlar.
Ne yazık ki gelecek.
Artık sineğin yağını çıkartmaya başladılar. Almanya'da ekonomik durum gerçekten o kadar işler açıcı, böyle açıcı değil, iç açıcı değil. Herkes sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Gıda, temel gıda fiyatları tavan yapmış durumda. Akaryakıt, her şey yani ev kiraları, elektrik faturaları, gaz faturaları, her şey zamlanmış durumda ve Ee, yani o çekilen sıkıntıların çoğunu da burada vatandaşlarımız çekiyorlar. Ama buna rağmen de hayatın farklı yönlerini, farklı efendim fırsatlarını değerlendirmeye devam ediyorlar. Şeydeki gibi aynen Mehtap Hanım. Ee, bu otomatik şeyde e, emeklilik konusunda eğitimde bu ev kadınlarına doğan fırsatta olduğu gibi biz olayın farklı tarafına bakarken eğit bizde bize teğet geçecek, fazla bizi ilgilendirmez derken kadınlarımızın erken yaşta emekli olmasına imkan sağlayan bir durum söz konusu oldu. Yani bu da sevindirici bir haber. Ehveni şehir yani bizim kötü bildiklerimizden.
Aslında e, yurt dışı borçlanmada tek sevindirici haber bu iki bin sekizden sonra.
Evet. Değil mi yani?
on beş yıl tek sevindirici ka- kanun bu yurt dışındakiler için çıkarılmadı ama yurt dışındakilerin işini kolaylaştıracak iki bin sekizden sonra en ciddi e, yasa değişikliği bu.
Hı hı.